Değerli basın emekçileri, kıymetli mücadele arkadaşlarım, bugün burada re'sen ve norm atamasıyla sürgün edilmiş arkadaşlarımızın basın açıklamasını yapmak üzere toplandık. Hepiniz hoş geldiniz. Norm fazlası re'sen atamalar ve alan dışı görevlendirmeler derhal durdurulmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda adaletsizlik ve keyfiyet kural haline gelmiştir. Norm fazlası bahanesiyle yapılan re'sen atamalar, öğretmenlerimizin mesleki ve insani haklarını yok sayan açık bir sürgün politikasıdır. Yusuf Tekin döneminde Milli Eğitim Bakanlığı öğretmeni koruyan değil, cezalandıran bir kuruma dönüşmüştür. Normlar güncellenmemekte, Talim Terbiye Kurulu'nun daralttığı alanlar ve okul müdürlerinin inisiyatifine bırakılan seçmeli dersler nedeniyle bilişimden görsel sanatlara, müzikten felsefeye, matematikten daha birçok alana kadar ders saatleri azaltılmış, iş bilmez idarecilerin kararıyla yüzlerce öğretmen norm fazlası durumuna düşürülmüştür. Örneğin Seydikemer'den Bodrum'a yapılan re'sen atama, Bodrum Seydikemer arası iki yüz altmış altı kilometre, yaklaşık dört buçuk saat. Hamile bir öğretmen arkadaşımız sürgün edilmiştir. Günübirlik gidip gelmek imkansız, karı koca, koskoca insanlar gözyaşları içinde bu haksızlığa isyan etmektedir. Yine Isparta'da yüz yetmiş dokuz kilometreyi bulan atamada öğretmenimizin üç vasıta değiştirmesi ve köye giden yol olmadığı için belli bir mesafeyi de yürümesi istenmektedir. İşte A K P'nin aile yılı. Sözde aileyi kutsuyorlar, gerçekte aileleri parçalıyorlar. Susma, haykır, sürgüne, hayır. Susma, haykır, sürgüne, hayır. Susma, haykır, sürgüne, hayır. Üstelik iki bin yirmi beş yılı Ağustos ayında gerçekleştirilen norm fazlası atamalarda mevzuatta yeri olmayan ilçe grubu uygulamasına gidilmiştir. Birbirinden uzak ve ulaşımı imkansız ilçeler aynı grup içine alınarak öğretmenlerimiz yüzlerce kilometrelik mesafelere zorunlu olarak gönderilmiştir. Bu hukuki zeminden yoksun uygulama sonucunda aile bütünlükleri zedelenmiş, ciddi mağduriyetler doğurmuştur. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun altıncı maddesi açıkça öğretmenlere il içinde tercih hakkı tanınmadan re'sen atama yapılamayacağını söylerken bakanlık hukuku çiğnemiştir. Dahası Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yedinci maddesine düzenlenen yönetmelik halen yayımlanmamışken sözle-, sözleşmeli öğretmenlerin yönetmeliği esas alınarak kadrolu öğretmenlerin re'sen atanması tamamen hukuksuzdur.
Daha önce de benzer hukuksuzluklarda Danıştay Eğitim İş'in açtığı davalarla yürütmeyi durdurmuş ve atamaları iptal etmiştir. Kasım iki bin yirmi dört sürecinde kazanılan davalar bunun en açık örneğidir. Nisan iki bin yirmi beş ve sonrasında yapılan düzenlemelere karşı da dava açılmıştır. Bugün de aynı şekilde kılavuza da dava açılmış, ilçe grupları davamız sürmektedir. Ayrıca mağdur öğretmenlerimiz açtığı bireysel davalar da devam etmektedir.
Zorla değil, adil atama. Zorla değil, adil atama. Zorla değil, adil atama.
Norm güncellemesi yapılmadan yapılan atamalar sıra tayin sisteminin amacını boşa çıkarmış, aynı branşlarda tekrar norm fazlası yaratmış ve öğretmen ihtiyacı doğurmuştur. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın plansızlığı yalnızca öğretmenleri değil, eğitim sistemini de çıkmaza sürüklemiştir. Dahası norm fazlası öğretmenlerin önemli bir bölümü isteği ve branşı dikkate alınmaksızın branşı ve kademesi dışında re'sen görevlendirilmiştir. Örneğin lise İngilizce öğretmeni özel eğitim anaokuluna, lise tarih öğretmeni ilkokul özel eğitim sınıfına, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni ise ilkokul destek eğitimine gönderilmiştir. Bu uygulamalar öğretmenlik mesleğinin uzmanlık alanlarını yok saymakta, mesleki itibarı zedelemekte ve eğitimin niteliğini düşürmektedir. Eğitim İş olarak altını çiziyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın plansızlığının ve beceriksizliğinin bedelini öğretmenler ödeyemez. Hukuka aykırı olan bu süreç derhal sonlandırılmalı, mağduriyetler giderilmelidir. Aile birliğini bozan bu politikalar A K P'nin aile yılı söyleminin koca bir yalandan ibaret olduğunu ortaya koymaktadır. Bir yandan aileyi kutsal ilan eden A K P, diğer yandan öğretmeni yüzlerce kilometre uzağa göndererek aile bütünlüğünü yok etmektedir. Eğitim İş olarak kılavuzlara dava açtık. Bireysel davaları başlattık ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın geri adım atana kadar tüm hukuki yollara başvuracağız. Dün olduğu gibi bugün de öğretmenlerimizin yanında olacağız. Hukuksuzlukları ifşa edecek, mutlaka durduracağız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Eğitim İş.
Normda adalet, öğretmene huzur. Normda adalet, öğretmene huzur. Normda adalet, öğretmene huzur. Öğretmene zulmü bırakın artık. Öğretmene zulmü bırakın artık. Öğretmene zulmü bırakın artık. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.